Canlı yayın değiliz biz. Sen oraya odaklanma. Önüne odaklan sen.
Tamam.
İşte şunların nedeni yere bakıyor olman. Biliyor musun? Çizgiye bakıyorsun sürekli.
Yani arabanın şeyine dikkat etmeye çalışıyorum.
Hayır. Araba da takip edilmez. Yola bakacaksın. Genişçe durup yola gözlerini böyle dikeceksin. Yola bakacaksın geniş geniş. Kaymayacaksın. Araba kayabilir. O gidip kendini dereden de atabilir. Ben onun arkasına bakılı kalmayacağım. Ben yola odaklanacağım. O yanlış bile yapsa ben doğru yerde kalacağım. Boşatarak git. Bir al bu arada. Hı. Bekle. Şimdi gazın sesini de duyur, duyuralım. Evet. Bas gaza. Aferin. Ver gazı. Şimdi geri bas, debriyajı akıt. Evet. En yoğun trafiktesin. Dur kalk yapıyorsun. Denge tutman çok önemli.
Hı.
Yani burada bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol değil. Sen düz şeride odaklan, şeridini al git. Çünkü senin her kaçırdığın arabada, her sağa kaydığında soldaki şımarıp e, makas atmak isteyecek.
Hmm.
Devam et. Her e, kaçırdığında arkadakine fırsat vermiş oluyorsun. Şeridini korursan kimse sana hata yapamaz. Bas gaza, at ikiye şimdi. Ama yine duracağız. Al ikiye. Hı. Kaldır debriyajı, gaz koy. Tamam. Hı hı. Tekrar bas debriyajı, akıt. At boşa. Bırak freni biraz daha gitsin. Evet, debriyajdan da ayağını kaldırabilirsin boşa attığın zaman. Bırak freni, biraz daha yaklaş. Tamam, yarım araç kadar mesafede kalmak yeterli. Debriyajı bırak, arabayı rahatlat. Çünkü ışık hala kırmızı. Orada ışık yeşil yansa bile belki sen bir kırmızıya daha kalacaksın. Şimdi al bire, tekrar debriyaja bas. Debriyajını yarala, biraz öne git. İlerlediler. Çok yüklenme. Şimdi akıt, debriyaj akıtsın. Heh, tam bas, bir anda basılır. Tam bir anda. Yavaş yavaş değil, yarım da değil.
Hı.
Yarım kalkar debriyaj ama asla yarım basılmaz. Tam bas, aksın, frenle durdur. Boşa al ya da alma. Bak ışık yanmış. Gördün mü? Tamam. Debriyajını şimdi yine biraz yarıla. Evet. Güzel. Bekliyoruz şimdi. O kalksın. Bas gaza şimdi sen de. Gazı ver, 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 kesme. Güzel. Devam et. Ver gazı, ver gazı, arttır hızını. Çek gazı, bas debriyaja, at ikiye. Evet, ikiye al. Şuna dikkat et. Devam et. Çıkamadı. Gazı bırak. Yine debriyaj, yine kırmızı.
Evet.
Bırak freni biraz daha. Ne dedim? Kalacağız dedim.
Evet.
Frenle biraz daha.
Az
Az daha. Tamam. Burada durdur aracı. Şimdi boşa al, ayağını dinlendir. Yine bırak debriyajını. Yani ayağımız debriyajda çok fazla basılı kalmayacak. Balatalara girmeyeceğiz. Uzun ışıklarda özellikle.
Hı hı.
Anladın mı?
Hı hı.
Daha dikkatli. Bekliyoruz şimdi ışığın yanmasını.
Dur kalklar bu şekilde. Özellikle diyorum bak, kavşak çıkışlarında buradaki araç sola dönebilir. Ki doğru olan aslında yapabilmeli de bence. Buradaki araçlar sağa dönebilir. Ama buradaki araçlar direkt gidiyorsa sen orada sıkışırsın işte. Onun için yol hakkı senindir kavşak çıkışında. Ama biz diyoruz ki sağ ayna kontrollü çıkışımızı yapalım. Ee, ki e, bu araç bizi orada park etmiş araba varsa sıkıştırır. Çünkü sağ şerit dikkat edersen aşağıya doğru ilerlediğinde geriden baktığında park şeridi. Buradan sonrası park yapılmaz zaten. Yasaktır.
Hmm.
Dönen ayrılan yoldur burası. Dönüş yapacaksa sağdaki sinyalini verir, sağa geçer. Sağdan dönüş yapar. Ama bazısı da direkt gitmek istiyor. Dolayısıyla kavşak da virajlı olduğu için aynı anda her üç arabada beraber şu hareketle dönmek zorunda kalabiliyoruz.
Evet.
Evet. Basalım debriyajı, alalım bire. Bir olmadı, üç oldu o. Bir. Gaz ver, gaz ver. Bırakma. Gaz ver. Aferin. Bas gaza. İşte vitesi böyle tutarsan hep üçe gider.
Hmm.
Ama böyle yapıp gel, gel böyle.
Öyle.
Şimdi bak aynaya, gaz ver. Bas gaza, çık işte, seri ol. Şu adam diyor ki ben de geçeceğim. Sen de de ki ben seriyim, hadi ben çıkayım. At ikiye şimdi. Heh, en azından bir tanesi geçse bile ikincisi geçemez, cayar. Çünkü buradan sana dokunduğu, vurduğu zaman suçludur. O bunun bilincinde.
Evet. Hmm.
Ama sen de yavaşlarsan adam diyor ki bana yol verdi, ben geçivereyim o zaman. Yüz vermeyeceksin. Alacaksın, basıp çıkacaksın. At üçe. Yani biz kavşağa yavaş girip bir an önce seri çıkış yapıyoruz. Bunu unutma. Evet. Kapatabilirsin.